Fizik bilimine girişin ikinci videosu ile karşınızdayım arkadaşlar. Burada ise fiziksel büyüklükleri inceleyeceğiz. Temel, türetilmiş, vektörel, skaler büyüklükler gibi. Fizikteki temel büyüklüğüm 7 tane. 7 tane temel büyüklükten çıkarttığım büyüklüklere ise türetilmiş büyüklük diyorum. Bunlar nicelik olarak uzunluk, zaman, kütle, sıcaklık, akım şiddeti, madde miktarı ve ışık şiddeti olarak veriliyor. Bunun bir kodlaması vardı. Şöyle kodlayabiliyorduk. Kısa muz diyorduk mesela biz buna. Kütle, ışık şiddeti, sıcaklık, akım şiddeti, madde miktarı, uzunluk ve zaman diye bunu kodlayabiliriz. Kısa muz. Ama burada mesela farklı bir sıralamada verilmiş. Biz şunların ismini bilirsek bizim için yetiyor. Şimdi bu temel büyüklüklerin dünya standartlarında SI birim sisteminde birer karşılığı var. Uzunluğun birimi metre, zamanın birimi saniye, kütlenin birimi Kelvin. Ama sıcaklığın birimi bilimsel termometre olarak kullanılan Kelvin alacağız. Yani evde kullandığımız Celsius termometrelerini kullanmıyorsunuz. Dünya standartlarında sıcaklığın birimi Kelvin, akım şiddeti amper, madde miktarı sayılabilir bir şey mol, ışık şiddeti ise kandeladır. Bu 7 tane temel büyüklüğün haricinde geriye kalan her şey temel büyüklüklerden türetilmiştir. Yani 7 tane temeli biliyorum, geriye kalan her şey türetilmiştir. Burada da aynı şeyi açıklamış. Türetilmiş büyüklükler temellerden elde edilmiş. Mesela burası için alan diyorum. Bir cismin alanı iki ayrıtının çarpımı, yani A çarpı A dediğimde alana A kare derim. İki tane uzunluğu türettim. Mesela kuvvet F eşittir M çarpı A diyebilirim ya da M çarpı G diyebilirim. Kütle ve yer çekimi ivmesiyle kütlenin birimi kilogram, yer çekimi ivmesinin birimi metre bölü saniye kare. Bak bu çok türetilmiş. Kütle kullanılmış. Şurası için metre bölü saniye olduğu için uzunluk kullanılmış. Alt tarafta da iki tane zaman kullanılmış. Yani şöyle tekrar açarsam F kilogram çarpı metre bölü saniye çarpı saniye. 4 tane temel büyüklüğün kullanılması sonucunda edilmiş. Yani kütle, uzunluk, zaman ve zaman diyebilirim. Evet, Ahmet yaptığı deneyde dereceli silindir boşken sıvı ile doluyken ayrı ayrı ölçüyor. Yani şimdi elinde bir boş dereceli kap var. Bir de bu sıvıyla dolu. İkisini ölçüyor. Hemen şöyle yapıyor. Diyor ki bu boşken ağırlığı G1 kadar, doluyken ağırlığı G2 kadar. Daha sonra ölçtüğü değerlerin farkını alıyor. Yani G2'den G1'i çıkartıp G3'ü buluyor. Şimdi ikisi için de ortak olan kap birbirinden çıkartırsam G3 aslında buradaki sıvının kütlesi, yani içerideki sıvının kütlesini buldu. M sıvıyı buldu.
Dereceli silindirdeki hacim değerini gösteriyor. Yani şuradaki kısmı ölçüyor. Yani aslında burada da cismin V cismini yani hacmini bulmuş oluyor dereceli silindir yardımıyla. Şimdi Ahmet burada dereceli silindiri kullandığı için nicel gözlemini yaptı. Aynı sıvıya ait türetilmiş ve temel büyüklükleri. Ahmet sıvının kütlesini ölçtü. Ama bir de Ahmet burada kütleyi ve hacmi bulduğu için D eşittir M bölü V'yi kullanarak, yani sıvının kütlesini dereceli silindirin ölçtüğü hacmine bölerek öz kütlesini yani bir türetilmiş büyüklüğünü de buldu. Hem temelini hem türetilmişini buldu. Ahmet sıvıya ilgili bir matematiksel model oluşturmuş. Bak, kütlesini hacmine böldüğünde, şuradaki soruda söylediği kütlesini hacmine böldüğünde bir modelleme oluşturmuştur. Fizikteki formüller mesela x eşittir v çarpı t, bu bir modellemedir. Hareket modellemesidir. Ahmet ise burada öz kütle modellemesi yapmış. Evet, Ahmet burası için bir modelleme yaptı diyebiliyorum. Evet, fizikteki iki büyüklük türü vektörel ve skaler. Bunları birbirinden ayıran şey yön. Vektörel büyüklükler yönlü, skaler büyüklüklerse yönsüz. Fakat şu vektörel büyüklükte şuna dikkat edin. Yönlü büyüklük diyoruz ama her kuvvetin, aslında her vektör büyüklüğün tek yönü olmalı. Mesela kuvvet vektöreldir, ivme vektöreldir, yönü var ama basıncı düşündüğünüz zaman basıncın yönü varmış gibi gelir. Bir duvarın yanına koyduğun şu cismi hem aşağıya doğru yer çekimi etkisinden dolayı bir basınç kuvveti uygular hem de yan yüzeye doğru. Yani burada aslında basınç vektörelmiş gibi duruyor ama iki yüzeye de etki ettiği için iki tane vektörel büyüklükten oluşuyor. Biz ne dedik? Vektörel büyüklüklerin tek yönü olacak. O zaman basınç burası için en önemli özelliklerden biridir. Basınç vektörel değil, skalerdir. Vektörel büyüklüklerden oluşan skaler bir büyüklüktür. Özel bir durumdur. Hemen basit bir örnekle bakalım. Aşağıdakilerden hangisi vektöreldir? Yani hangisinin yönü vardır diye soruyor. Bu arada şu bilgiyi de unutmayın. Temel büyüklüklerin hepsi skaler. Temellerin hepsi, bütün temel büyüklüklerimiz skaler büyüklük. Burada zaten temel, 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 temel dediğim zaman kuvvet kalıyor. Bunu bilmesek de kuvvet bir yön doğrultusunda uygulanan etkiydi. O yüzden kuvvet yönlendirilmiş bir etkiyle olduğu için vektörel bir büyüklük diyebiliyorum. Evet, şimdi bilimsel araştırma merkezlerini kısaca ne işe yaradığını, ne iş yaptığını bulalım. Bizim için bilimsel araştırma merkezlerini sınırlı ölçüde inceleyeceğiz. TÜBİTAK, TAEK, ASELSAN, CERN, NASA, ESA. Şu TÜBİTAK, TAEK ve ASELSAN ülkemizde, CERN, NASA ve ESA Avrupa ya da dünyanın diğer ülkelerindeki bilimsel araştırma merkezleri.
TÜBİTAK Türkiye Bilimsel Araştırma Teknoloji Kurumu bilimle ilgili araştırmaları yapıyor. Hatta bununla ilgili öğrencilere lise ya da üniversite düzeyinde de ekonomik destek vererek bilimsel araştırmayı destekleyen bir kurum. Bilim adamı yetiştirmeye çalışıyor. TAEK Türkiye Atom Enerjisi Kurumu, yıllar çok önemli değil, 1956 yılında kurulmuş, nükleer enerji ve radyasyondan korunmak için gerekli önlemlerle, yani nükleer maddeler üzerine araştırma yapan bir kurum TAEK. Türkiye Atom Enerjisi Kurumu'dur. Atom enerjisini gördük, hemen nükleerle ilgili diyoruz. Aselsan. Aselsan askeri elektronik sanayi, yani iletişim, haberleşme, teknoloji gibi olaylarla ilgileniyor. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin haberleşme cihazlarını yapmak için kullanılıyor. Çünkü bir ülkenin en önemli varlıklarından biri askeriyesidir ve askeriyenin haberleşmesini her ülke kendisi yapmalıdır ki iç güvenliğini daha iyi sağlaması için. Türk savunma sanayisi ile ilgili, Türk Silahlı Kuvvetleri ile ilgili Aselsan çalışmalarını yürütmeye devam ediyor. CERN, Avrupa Nükleer Araştırma Merkezi. Hatta dünyanın parçacık fiziği alanında en büyük araştırma merkezi, çok büyük bir deney CERN'de atom altı parçacık hızlandırılmasıyla evrenin oluşumu incelenmeye çalışıyor. İsviçre Fransa şehrinin 100 metre altında yapılmış 9300 tane mıknatıs sayesinde indüksiyon akımıyla atomu ışık hızında hızlandırmaya çalışarak yaptıkları bir şey. Evrenin oluşumunu ve geleceğin anlaşılması için yapılan deneyler topluluğu aslında. Burada yok olan tanrı parçacığı denilen bir parçacığı burada deneyler sonucunda bulmaya çalışıyorlar. NASA Ulusal Havacılık ve Uzay Dairesi, yani uzayla ilgili bütün araştırmaların yapıldığı, Ay'a astronotların gidip gelme iş çalışmalarını yaptıkları bir kuruluş. Ulusal Havacılık ve Uzay Dairesi, uzayla ilgili bilgilerimizi ve havacılıkla ilgili bilgilerimizi NASA yardımıyla daha da ileri seviyeye taşımaya çalışıyoruz. ESA Avrupa Uzay Ajansı, Avrupa'nın uzay programlarını hazırlamak için 22 ülke, Fransa'da kurulmuş ve 22 ülkeyle yapıyorlar bunu. Bu uzay ve uçuşla ilgili olduğu için NASA ile ortak çalışıyor ve astronot eğitimi gibi çalışmaları buralardan yapıyorlar. Evet, bilimsel çalışmalara etki eden etik ilkeler dediğimizde etik herkesin bu hayatta çok alışılageldiği, duyduğu bir kavram. Kişilerin ahlak ilkeleri ve davranış biçimleri. O zaman burada bir bilimle ilgili etikten bahsedeceksek, etik değere sahip kişinin dürüst, saygılı, açık ve tarafsız olması, araştırma ve gelişmeye açık olması gerekmektedir.
Evet, o dersin başında da söylediğim bilimsel çalışmanın aşamaları demiştik. Bununla ilgili soru geleceğini tahmin etmemekle beraber yine de bir gözden geçirelim. Bir şeyin bilimsel çalışma olabilmesi için, ben bir şeye bilimsel çalışma diyebilmem için önce bir problemim olmalı. Bu problemimi gözlemler yaparak, gözlemi kaç çeşit yapıyorduk? Nitel ve nicel. Nitel ve nicel gözlemler yaparak veri topluyorum. Şimdi bir problemim vardı. Amacım bu problemi çözmekti. Problemi belirledim. Bu problemi çözmek için gözlem yaptım. Yani problemlerimin sıkıntılarımı ortaya koydum ve bununla ilgili veri topladım. Sonra bu problemden kurtulmak için hipotezler elde ediyorum. Yani şunu yaparsam kurtulurum, bu olursa kurtulurum gibi hipotezler elde ediyorum ama hipotezin doğrulamasını deneylerle yapıyorum. Burada deney esnasında da gözlem aşaması tekrar var. Deney yaparken tekrar gözlem yapmaya da devam ediyorum. Çünkü deneyin sonucu gözlemlerle yapılıyor. Deney yapılırken neydi? Bizim bir kontrol değişkenimiz, bağımlı ve bağımsız değişkenimiz vardı. Kontrol değişkenini değiştirerek bağımlı değişkendeki değişimi inceliyordum. Buradaki bağımsız değişkenimle bu işi çözebiliyordum. Sonra bu iş bittikten sonra deneyimin sonucuna göre tahminler oluşturuyorum. 4 ya da 5 tahminim ya da 3 tahminim oluyor. O tahminlerle ilgili deneyleri yapıyorum tekrar. Deneyler tahminlerimle örtüşüyorsa karşıma bir veri ya da sonuç çıkıyor. Bunun sonucunda çıkan şey bilimsel bilgi olabiliyor, teori olabiliyor, hipotez olabiliyor, hipotez olmuştu zaten, teori olabiliyor ya da kanun olabiliyor. Bunları da birbirinden ayırırken şuna bakıyorum. Kanun dar kapsamda değiştirilemez bilgi olarak açığa çıkıyor. Hipotez kapsamı çok geniş, genişletilebilir ya da daraltılabilir diye çıkıyor. Şimdi kanun değiştirilemez derken şu kavrama şöyle dikkat etmeniz lazım. Kanunlar çürütülebilir. Çürütüldüğünde değişmiş sayılır. Yani Ohm kanunu sadece direnci inceler. Dirençten başka bir şeyle çalışmaz. Yani ben Ohm kanununu değiştirmek istiyorsam yanlış olduğunu bulmak zorundayım. Ohm kanunu aslında direnci incelemiyormuş, akımı inceliyormuş diye bir sonuca dönüştüremem. Evet, bilim insanlarının isimlerini ve basit düzeyde yaptıklarını bilmemiz de burası için gelebilme ihtimali olan kısım. Aristo milattan önce yaşamış, antik çağda yaşayan, matematik, astronomi ve fizikle uğraşmış, önemli fikirleri bulmuş ve dört temel elementin bulucusu olarak da söylenebilir. Türk olarak ya da kökenli olarak söyleyebileceğimiz İbni Heysem, evrenin merkezinin de dünyanın olmadığını, evrende başka gezegenlerin ve güneş sistemlerinin de olabileceğini dışarıya vuran ilk insanlardan, yani ileri görüşlü bilim adamlarından biri.
Galileo, mesela bunlarla ilgili şöyle sorular gelir. Aşağıdakilerin hangisi mekanikle ilgilidir? Aşağıdakilerin hangisi optikle ilgilidir gibi şeyler gelebilir. Galileo deneyi ilk başlatan, fizikteki deneyi ilk başlatan insanlardan biri, hatta ilk insandır. Dünyanın hem kendi etrafında hem de güneşin etrafında dolandığını kanıtlamış. Yani burada İbni Heysem dünyada merkezde değiliz, başka gezegenler, başka güneş sistemleri var diyor. Daha sonra Galileo bunu ondan 400-500 yıl sonra, belki 600 yıl sonra deneylerle ispatlıyor. Isaac Newton ise kütle çekim yasası adıyla bilinen evrensel bir çekim kanununu bularak gezegenlerin hareket türlerini incelememizi sağlıyor. Max Planck daha sonraki yıllarda enerji tanecik kuramını bularak kuantum fiziği denilen yeni bir dalı artık açığa çıkartmaya başlıyor. Kuantum ve tanecikli yapıdan kaynaklı olarak yeni bir fiziğe bakış açısı oluşturulmaya başlıyor. Einstein ise ışık hızına yakın hızda hareket ederken her şeyin göreli hale geldiğini başlayarak yeni özel görelilik kuramını geliştiriyor. Bu yasalar diğer fizik yasalarını kapsamadığı için modern ve klasik fizik ayrılmaları ufak ufak buralarda tekrar başlıyor. Evet, şimdi burada bir bilgi ve bilgi üzerinden soruya bakacağız. Şimdi doğrudan ölçme, ölçülecek niceliğin ölçü aletiyle direkt ölçülmesi. Dolaylı ölçme, doğrudan ölçme sonucunun matematiksel hesaplanması. Yani ben dolaylı ölçmeyi formül yardımıyla yapıyorum. Doğrudan ölçmeyi alet yardımıyla. Buradakilerden kaç tanesini doğrudan yani aletle ölçtüm? Sıcaklığı termometre, zamanı saniyeyi yani kronometre ile ölçerim. Sıcaklığı termometre ile ölçerim. Kalorimetreyi kabı alınan ısı ya da verilen ısı sıcaklık farkından dolayı kalorimetre kabıyla ölçerim. Uzunluk, uzunluğumuzu metre ile ölçeriz ama ağırlık, bir cismin ağırlığını F'i M çarpı G'si ile yani bir formülle bulurum. Alanı, herhangi bir cismin alanı taban alanı, mesela dikdört kare olmuş olsaydı, A olsaydı alanı A kare olurdu. Yine bir formülle yaparım. O yüzden bu ikisi dolaylı ölçme ama geriye kalan dördü doğrudan ölçmedir diyebiliriz.